VAVI Software YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere yazılımda nasıl ilerlenir, kariyer planlaması nasıl yapılır, hangi dil öğrenilir, hangi alana ilerlenir, hani e, kendi tecrübelerimden yola çıkarak biraz sizlere bunların detaylarını vermeyi istiyorum. Çaycıyım ben bu arada, çay iyidir. Ee, şimdi ben yazılıma bundan tam iki sene önce e, Hacettepe bilgisayar programcılığını kazanarak başladım. Ve e, sıfır şaka söylüyorum, hani başladığım zaman bir klavyede bulunan F N tuşunun hani ne işe yaradığını bilmeyecek kadar sıfırdım. Şu an şirket seviyesinde çalışacak bir seviyeye kadar kendimi iki senede çıkarttım. Kendi ekibimi kurdum. Şu anda sizlere hani YouTube'da yazılım üzerine içerikler çekebilecek seviyeye getirebildiğimi, yani bunun için de ciddi anlamda şu iki senede hani çoğu gecem az uykuyla, hani az sosyalleştim yine, hani bir yerde bunu başarabildim ama illa bir yerde kısmanız gerekiyor eğer ki yazılımda ciddi anlamda ilerlemek istiyorsanız. Çünkü e, benim bir mühendis abim vardı, bana şöyle bir örnek göstermişti. Şöyle bir üçgen düşünün. Siz yazılımın şu en alt kısmındasınız, hatta şöyle tutayım. Şuralarda falansınız ve özellikle şu son zamanlarda yazılım üzerine o kadar çok büyük bir talep var ki e, isterseniz hani bu üçgenin en üstüne çıkmak için uğraşın. Hani isterseniz hiç karışmayın. Yapay zeka işimizi elimizden alıp diyecek, bırakın. Ama eğer başladıysanız bir kere o üçgenin en üstüne çıkmak istiyorsanız bizim işimizin şöyle bir olayı var. Ee, dışarıdan bakanlar şunu söyleyecekler sizlere. Yapay zeka yapıyor işlerini, oturarak para kazanıyorlar. Onların işlerinde ne var ki? Siz gülün geçin. Ee, ben artık öyle yapmaya karar verdim. Daha mutlu oluyorsunuz. Çünkü şöyle bir detay var orada. Yani haftanın beş günü maaş için çalışırsınız, örnek veriyorum. Ama diğer iki gün çalışmanız gerekebilir. Çünkü e, bizim alanımız sürekli güncellemeler gelen bir alan ve sürekli öğrenmeye gereken bir alan. Hani şöyle örnek vereyim. Bir inşaat mühendisi olduğunuzu düşünün. Yani bileceğiniz şeyler bellidir. Bunu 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 bilmeniz bir binayı dikmek için, hani onun yapısını öğrenmeniz için yeterlidir. Örnek veriyorum. Ya da tıpta, hani tıpta da yeni güncellemeler illa geliyor. Ama hani bilgisayar asla, hani yazılım daha doğrusu böyle bir olay değil. Her gün daha farklı güncellemeler geliyor. Üzerine işin yapay zeka tarafı giriyor. Ve bunu çözmek ciddi anlamda bir yerden sonra çığırdan çıktığı için az bir yavaşladığınız anda geride kalıyorsunuz ve geride kalmamak için yani şey olayı vardır. Yarın başlayacağım olayı vardır. Yarına bırakmayıp direkt bugün başlamanız lazım. Neye başlayacak olursanız olun. Hani e, ben yazılımı nasıl öğrendim derseniz, bir sene boyunca yazılımı öğrenmek için bir süreç geçti. Hani yazılımı öğrenmedim o bir senede de. Nasıl öğreneceğimi öğrendim. İşte o hatayı siz de yapmayın diye şu an böyle bir video çekme kararı aldım. Hani ben o diğer senede şöyle bir e, olay yaşadım.
Ben bir senedir boşa çalışıyormuşum, bunu anladım. Çünkü sürekli şunu yapıyordum. Video izliyorum, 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 izliyorum. H T M L'de biraz ilerliyorum, C S S'e geçiyorum. Sonra bir anda ya ben Python çalışacağım, Python bakayım diyorum. Sonra bir anda Java dönüyorum, Android Studio'yu kuruyorum. Yani benim eski bilgisayarımda aklına gelebilecek bütün ideler vardı. Hani tasarım yapacağım dedim, Adobe indirdim. Yani bilgisayarımın hafızası zaten indirdiğim uygulamalarla doluydu neredeyse. Ve asla bu hataya düşmemeniz lazım. Çünkü bu hata sizi ciddi anlamda o üçgen, az önce gösterdiğim üçgen hep en altında tutmaya, tutmaktan başka hiçbir işe yaramaz. Ee, onun harici ilk başlangıç aşaması için vereceğim tavsiye şu olur sizlere. Hani bir araştırırsınız, hatta şimdi detaylarını vereyim. Şimdi yazılımın birden daha birden çok alanı var. Ben frontend developer olarak ilerliyorum. Web developer olarak ilerliyorum. Onun da detayını vereyim. Bir çaydan alayım bir yudum. Ve frontend web developer olmak için yani izlemem gereken yol belli. Yani H T M L, C S S, işte JavaScript, sonra React'tan ilerlerim. Full stack olmak istersem işte backend yazabileceğim bir dil öğrenirim yanına. Bu şekilde ilerleyebilirim. Ama siz eğer ki örnek veriyorum ben Androidçi olmak istiyorum derseniz, hani Androidçi ne yapar mesela, detayını da vereyim. Androidçi insan oturur videonun hani e, video değil, çok özür dilerim. Ben burada bir an aklım videoya gitti. Kullandığımız mobil uygulamayı yapar ama hani bunu Android üzerinden yapar. Bunu Flutter tarafına gelirsiniz mesela. Android tarafını Java ile yazarsınız. Flutter'da bir uygulama geliştirmeyi öğrenirsiniz. Hem e, iOS'ta hem de e, Android telefonlar için kullanılabilecek bir uygulama geliştirmiş olursunuz. Ya da Swift öğrenirsiniz. Sadece Apple için geliştirirsiniz. Hani böyle böyle alanlar var. Webçi olmak istiyorum dersiniz. Web üzerine ilerlersiniz. İşte ben yapay zekaya döneceğim dersiniz. Onu dersiniz, bunu dersiniz. Hani e, ben gerekirse hani hangi alan neye yarar onlarla ilgili daha e, kapsamlı bir videolar çeker yüklerim kanala. Ama dediğim gibi başlamadan önce yani illa görmeniz lazım belki bir yerde hani hangisi ne iş yapar, neye yarar diye. Yapmanız gereken şey ilk etapta en azından nereye ilerleyeceğinizi kesin kes seçmeniz lazım. Çünkü hani e, seçmediğiniz bir senaryoda sadece kendinize yazık edersiniz. Benim gibi bir seneniz boşa gidebilir. Hani o bir sene nasıl ne yaptım dediğim gibi hani oturdum H T M L C S S çalıştım, sonra Python döndüm. E, sonra işte deprem olayı falan olduğu için biraz uzaklaşmam gerekti. Sonra döndüm. E, H T M L C S S başlamam gerekiyor. Çünkü staj teklifi almıştım. Staja girecektim. Toprak Mahsulleri Ofisi'ne girecektim staj için. Web üzerinden staj yapacağım. Hani daha da ileri götürmem için. Hani adamlara direkt H T M L C S S'i değil de hani bunları öğrenmişim de JavaScript'i de öğreneyim. Adamlar bana daha çok şey katsın diye gideyim dedim. Ama baktığım zaman hani H T M L C S S de kalmamış elimde. Çünkü Python'a dönmüşüm. Şey gibi.
Bir şeyi kullanmayı öğrenirsiniz. Bir dili daha doğrusu öyle söyleyeyim. Uzun süre konuşmadığın, konuşmadığınız zaman bazı tabirler eyvallah yine e, bir tarafta dururlar ama asla eskisi kadar iyi olamazsınız. Tam olarak mantığı bu. O yüzden hani e, yazılım sürekli güncelleme isteyen, kendini insanın kendisini güncellemesi gereken bir alan. Yani bundan dolayı devamlılık, kesin kararlar ve hani e, yılmamanız lazım. Çünkü çok fazla rakibiniz var. Çok çok fazla rakibiniz var. Yani şöyle, ben ilk işe başladığım zaman ben programcılık mezunuyum. Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı mezunuyum. Yani mühendisliğe tamamlamayı düşünüyorum illaki ama şöyle bir detay var mesela. Hani yazılımcı olarak başladım ve çevrenin sana sürekli bir şeyi olacak. Yazılımcıyım dediğin zaman, çünkü artık herkes yazılımcılığın maaşını yüksek gördüğü için ben asgari ücretle başladım şirkette. Yani o kadar saçma sapan baskılara maruz kalacaksın. Asla maaşı, özellikle ilk etapta, ben daha henüz yirmi bir yaşında bir insanım. Maaşı, şirketin büyüklüğünü, küçüklüğünü asla önemsemeyin. Aksine ilk çalışacağınız zaman küçük bir şirkette çalışmak için uğraşın. Çünkü küçük şirkette neden çalışmanız gerekir? Küçük şirket size A işini verir, büyük şirket B işini ama A işi her zaman daha fazladır. Hani B işi şuradan şu kadar falan bir boyuysa A işi bu kadardır ve o A işini yapmanız şu demektir. Daha az maaşa çalışıyorsunuz eyvallah ama ilerleyen etaplarda sizin bu maaşınız artacak. İlla ki artacak. Hani çünkü kendinizi geliştiriyorsunuz, kendinizi yeniliyorsunuz. Ama e, yani B şirketinde de aynı iş yapacak olsaydınız eyvallah. Hani daha fazla maaş veriyorlarsa oraya gidin zaten. Gidip de aynı iş yapıp da A şirketin A işini veren şirkette kalmayın. Ama daha çok iş yapmanız, dediğim gibi siz öğrenmeniz lazım. Yapmanız gereken şey öğrenmek. Çünkü burada amacınız para olursa para kazanamazsınız. Amacınız öğrenmek olsun. Çünkü yazılımda ne kadar öğrenirseniz o kadar kazanırsınız. Yani ben şöyle söyleyeyim, ben e, üniversitenin ilk senesini bitirdikten sonra kendi ekibimi kurdum. E, web sitesi işleri falan almaya başladım. Ve şöyle yapmaya başladım bir süre sonra. İşte adamlara iş yapıyorum. Belli bir ücret alıyorum. Hani harçlığım çıksın, onu yapayım bunu yapayım diyorum. Ama orada asıl amacım şu oluyor. O işi GitHub'a yüklerim. Hani ya da işte ileride bir şirkete girdiğim zaman ben böyle bir ekip yönettim, ben böyle bir projelerim var diyebilirim. Ekibiniz olsun. Yani e, yoksa da direkt VAVI'ye de gelebilirsiniz. Çünkü biz açık yani e, herkesi alan bir ekibiz. Gelmenizi bekleriz. Yani yazılım geliştirmek istersiniz, öğrenmek istersiniz. Öğrenmek için zaten videoda videolar var kanalda. Hani oynatma listeleri var. Hem Python hem H T M L'in şu videoyu çektiğim süreçte. Yani e, ilerleyen süreçlerde yeni detayları da atarım ben.
E, şirket detayına da değindim. Ekibiniz olsun dediğim gibi. Ve e, yaptığım hatalardan birini daha söyleyeyim sizlere. Sürekli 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 elli tane video izleyin. Oynatma listesi izleyin. Kod yazmadığınız sürece hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız çünkü olay orada zaten o kodu nasıl yazacağınızı öğrenmek. Emin olun başka hiçbir şey değil. Hani örnek veriyorum, bir navbar yapmayı ben web sitesi tasarlayacağım. Navbar yapmam lazım. Onu oturup da zaten ChatGPT'ye de yazdırabilirim. Olay ciddi anlamda bu. Hani sizin orada öğrenmeniz gereken şey, ben bu navbarı nasıl oluştururum? O altındaki mantık ne? Ve ben bu navbara drop down'a, drop down'a o JavaScript'le hani açılıp kapanmayı nasıl eklerim? Ben onu işte response, response'a nasıl çeviririm? Bunların hepsini tek tek oturup yapay zekaya sormanız demek, sizin kendi yapmadığınız bir işi ortaya çıkartmanız demek. Hani yapay zeka sizin işinizi elinizden alır. Çünkü niye alır? Yaptığınız şeyi yapay zeka yapıyorsa zaten yapmanızın bir anlamı yok. Sizin amacınız burada şu olmalı. Siz zaten adım adımdır yazılım. Hani birinci adım bitirmeden ikinci adıma geçtiğiniz zaman zorlanırsınız. Yani birinci adım on dakikada, ikinci adım on dakikada öğreneceksiniz. İkinci adıma direkt geçerseniz ikinci adım bir saat, iki saat sürer. Örnek veriyorum. Hani böyle ilerlemeler olduğu için sıkıntılar yaratır sizlere. O yüzden hani öğrenerek, yapay zekaya olduğunca danışmayarak hani e, ileride senior seviyesine çıktığınız zaman ya da hani bir şirkette çalıştığınız zaman işinizi rahatlaştır, rahatlaştıracak ve bildiğiniz şeylerdir. Hani e, GitHub Copilot var mesela. Örnek veriyorum, bir fonksiyon yazacaksınız ya da işte ne bileyim başka herhangi bir kod yazacaksınız. İki kelime yazıyorsunuz, zaten kodun devamını neredeyse size veriyor. Böyle bir şey var ama siz onu okuyup anlamadığınız zaman yanlış bir kod verdiğini varsayalım. Bütün kodunuz, bütün projeniz bozulur. O yüzden dediğim gibi öğrenebildiğiniz kadar hani öğrenmeye bakın. Başka hiçbir şey yapmayın. Bunun harici size verebileceğim tavsiye olarak e, şu anlık yok herhalde. E, dediğim gibi e, alanı seçmeniz lazım. Ben gerekli alanlar için hani hangi alan ne iş yapar bunlarla ilgili videoları şeye yüklerim. Kanala yüklerim bu videodan sonra. Yani yazılımı öğrenmek isterseniz de dediğim gibi bizim e, oynatma listelerimiz var. Python, H T M L üzerine ya daha doğrusu web üzerine ilerleyeceğim. Diğer alanlarda da şu an arkadaşlarım e, üniversitedeler hala. Müsait oldukları süreçte e, backend üzerine ilerlemelerini ilerliyorlar zaten şu an. Oradan videolar gelme, gelecektir kanalı. Dediğim gibi bu kadarlık videomuz. Ee, daha farklı bir sorunuz olur. Bunu yorumlardan ya da açıklamaya bırakacağım şeyden bulabilirsiniz. GitHub ve şeye değinmeyi unuttum. Çok özür dilerim. Ee, şöyle GitHub ve LinkedIn olayına dikkat edin. Şöyle yapın.
Yaptığınız her şeyi LinkedIn ve GitHub'a atın. GitHub nedir? Onun detayını vereyim. GitHub insanların yazdıkları kodları paylaştıkları, ben böyle böyle şeyler yazdım dediği bir yerdir. LinkedIn ise sizi kariyer tarafında ileriye çıkaracak bir şeydir. Ben ikisini de linkini de yine aynı şekilde aşağı bırakırım. Kesin ve kesin hani bu ikisine sahip olun ve aktif kullanmaya çalışın. Hani her yaptığınız işe atın. Hani böyle tabii Hello World <laughs> yazdığınız zaman onu atmayın. O kadar değil. Ama böyle yaptığınız insanların ilgisini çekebilecek şeyleri atın ki yani ileride bir işe gireceğiniz zaman artık şuna da bakıyorlar. İsterseniz sıfırdan oturup full stack bir projenin web tarafını, backend tarafını, işte hani frontend, backend tarafını, mobil tarafını yazın. Ama insanlar biraz da sosyalliğe bakıyorlar. Gidip oturup şirkette otuz kişi var. Hiçbiriyle konuşmadan bir köşede sadece sabah gelip kod yazıp akşam gidemezsiniz. Böyle bir hayatta yaşamıyoruz artık. Yani uzaktan çalışırsınız, o çok ayrı bir olay. Ama hani böyle bir dünyada yaşamadığımız için bir yerden yaptığınız işlere de bakıyorlar. Hani olabildiğiniz kadar aktif olun. Hani eğer ki yeni üniversiteye yeni başlamış öğrenciler iseniz üniversite toplulukları var. Ben de bir topluluk sayesinde ciddi anlamda kendimi bu kadar geliştirdim. Ee, hatta ismini de vereyim. Hacettepe'nin A C M topluluğu. Ciddi anlamda hepsine çok sevgiler, saygılar. Bir yere gelmemde onların da çok fazla emeği vardır. Ya dediğim gibi GitHub ve LinkedIn'e de önem verin. Dilerseniz hani anlamadığınız ya da yardım istediğiniz ne olursa olsun Instagram'ı da işte YouTube hesabımda ben açıklamalara bırakıyorum zaten. Oradan bana ulaşabilirsiniz. E, LinkedIn'e de bırakacağım. LinkedIn'den de ulaşabilirsiniz. Hatta oradan ulaşırsanız daha hızlı cevap verebiliyorum. Çünkü e, aşağıya bıraktığım Instagram sayfası direkt e, ekibin sayfası. Her an bakamayabiliyorum oraya. LinkedIn sayfasından daha hızlı bakabilirim. Dediğim gibi anlatacaklarım bu kadar. Ee, bir sorunuz, sıkıntınız vesaire de olursa aşağıya atarım. Şöyle şuralara falan bir yere. Oradan ulaşırsınız bana. Ee, kanala bir abone olursanız iyi olur. Like atarsanız falan izlenmem lazım benim de. Öyle kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.